Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Güvercin Pazarı Perşembe günkü olan 3. bölümümüz. Geçiyorum hemen birazdan. Sizlere iyi seyirler olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Dedim 450 dedim olur son. Abi 400 lira ver. Ben 400 lira maliyeti zaten kuşlar.
O takımı at. Bir takım kırmızı bangoyu da at.
Yani zaten
Tamam mı? Bir takım da bango at abi. Bir takım da siyah bango at abi.
Savaş abinin tezgahı arkadaşlar. Kargo yapıyor bu arada.
erkek abi erkek tutar.
İsteyen olursa
Tutak abi.
Lekesizlerden versene erkek bangoya ya.
Evet abi. Yeşil veredi abi.
telefonu var bende arkadaşlar.
Al abi şu lekesiz güzel.
Abi 300 lira olur.
Bak bu lekesiz.
Abi zaten bak o dişiyle eşli olan bu.
Ha.
Onun küpesinde ben yeni taktık. Ne hangisi?
Ya şöyle bak şu şöyle. Ha.
Arkadan dolanalım. Çok kalabalık arkadaşlar.
Abi pahalı gelir sana. 300 lira. Eşinden ayırdık mı, sevgiliden ayırdık mı bu sefer biniyor.
Küsüyorlar bize.
Kolay gelsin abi.
Sana göre abi. Abi.
Orası hepsi erkek. Hangisi?
Abi bak. Canım abi hangisi?
En tepedekini ver ya.
Abi erkek o da.
Sevetlere ne diyor abi Savaş abi?
Şey aldım ben.
Abi o bir dakika abi dişinin eşi bu.
3000 değil mi?
O erkeği var bu. Dişi var bu. Abi onlar bu şekilde eşli, bunlar erkek.
Bu erkek mi sanatsın?
Abi sana attığım erkek kara dişiyle eşli bak. Şanslı dişiyle eşli. Abi 300 lira olur. Eşli 450 lira hadi. Adem kusur var. Ne abi? Abi yapamam.
Tabii marka da satıyor arkadaşlar. Boncuktu, markaydı, küpeydi.
Kim bakıyor abi buraya? Usta kim bakıyor buraya? Ne kadar bunlar?
Sopaya gitsin ama.
Haberlerle uçuyor vallahi. Ama tabii mavilerin arkasında biraz
Ne kadar değil?
Emmi bunlara fiyat ne? 400. Kaç? 4.
Eş mi onlar? 180 var.
Evet.
Nasıl abi hünkârların fiyatları?
Abi 500'de 400'e vereceğim.
500 istiyorsun, 400'e vereceksin.
400'e vereceğim hadi. Geriye götürmeyin. Manisa'ya götürmeyin.
Anladım.
Uçuyor değil mi? Tamam. Allah razı olsun.
Manisa'ya götürmeyin.
Sen ne istiyorsun abi bunlara?
Onlar 300 abi.
300 değil mi? Takımlar herhalde.
Takım eşli.
Renkleri maşallah çok güzel ya.
Evet.
Ne kadar usta bu?
Nasip. Çek fotoğrafı şu adamı. Çek. Bu çek bu genci. Genci çek bak. Bak. Çek genç. Bak. Kuşçu gencimiz bizim.
Her şey var. Her şey var.
Vay vay vay. Kolay gelsin abi. Nasıl abi ortalaman? Bozarların ortalaması ne fiyatlar?
250, 300, 500 öyle gidiyor abi.
250, 300, 500.
Nereye gidiyorsun?
Buyurun abi, buyurun abi, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Bak bak.
Ben sana Arap var abi, Arap.
Arkadaşlar o da biraz daha üstünü besliyor. Yani aldığı yerler üstünü. Samet'i tanıyorsundur.
Arkadaşlar hemen solumda çok güzel bir tezgah var. Modern hünkârlar var ama biraz bekleyeceğim. Çok kalabalık önü yine.
Mesela şu kara bende atıyorum sallıyorum 3000 lira, onlarda 15 bin Anladın mı?
Çok da kaliteli.
Yine dedim, yine bak, yine kalbim kırılmasın. Mesela sarı var bende bir takım çok güzel. Sallıyorum bende 7000 lira. Adamda 25 bin lira.
Sıkıntı yok.
Adam yarışmaya girmiş, derece yapmış, kupayı almış, koymuş oraya. Peki ben
Dediğim tezgah burası arkadaşlar. Tane 3000'den başlıyor.
İzmir'de.
Sana. Bunlar mı? Yukarıda kavga ediyor.
Sen nerede oturuyorsun?
Saya falan bakıyorum da yeni başladım. 3-4 ay oldu.
Her kümeste olması lazım.
Zahmetli ya.
Evet, bunlar Bunlar gibi değil yani.
Çok ilgi istiyor. Bunları at, yemini, suyunu, aşısını yap. Vitamini ver, bunlardan uzak ol. Bunlar her gün
Tane 3000'den başlıyor arkadaşlar.
Tanıyor beni, bana geliyor bak. Gözüm burada, hep bende. Hep bende.
Kargon var mı abi? Kargon var mı? Gönderirsin değil mi? Söyle.
Hariç her yere gönderirim.
<laughs> Söyle abi numaranı.
546 609 0768.
Hı hı.
Adım Hüseyin.
609 07 60 68.
609 07 68. Sesli de Kuşçu Hüseyin diye geçer.
Kuşçu Hüseyin. Tamamdır abi.
Ben memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin abi.
Şöyle ben bir tur atıp geliyorum.
Tamam reis gel.
Çıktı işte.
İsteyen olursa Kuşçu Hüseyin abimiz kargo yapıyor arkadaşlar.
Biz de verdik bunu, güvendik babaya.
Usta ne kadar bunun çifti?
3000 lira abi o kadar.
2 lira. Bak şimdi. Bunlar Balıkesir, Edremit ama dönek gibi karşıya tekerlek sallıyorlar. Bak şu karalar var sarıyla beraber. Onlar da bir şey, kaplan, şeş kaplan işte şeylerinden.
Onlar da oyunu değil mi abi?
Evet, onlar da hem de oyun da çok güzel bir oyun stilleri var. Böyle aşağı şey yapmazlar. Karşıya düz dönek gibi döner gibi yapıyorlar.
Anladım.
Şunlar aynı. Şunlar da şeş kaplan.
Şeş kaplan.
Bunlar da 3000 lira. Bunlar yeni. Yani eşyasına eşe geliyor. Ben de şu anda yer kalmadı aslında. Alttakiler de dişi.
Kargon yoktu değil mi abi? Kargo yapıyor muydun gönderip?
Yapmıyoruz. Kargo paketimiz kalmadı.
<laughs> Eyvallah abi.
Anladın mı? Ben yapmıyorum. Geçen de hani döner çekmiş. Bir kişi aradı, bir tanesi aradı. İran.
Dönüşlü mayer 10 numara bir güvercin.
Erkek herhalde abi.
Erkek Erkek.
Değil mi?
Her şeyine mayer. Kaliteli bir güvercin.
Ne diyelim abi fiyatına?
300 lira olur abi.
300 lira. Ben de bu kuş yok. Sattın mı abi?
Allah bin bin bereket versin. Bir o kaldı. Onu da satayım eve götüreyim, satayım eve götüreyim, tereddütündeyim. Güzel kaliteli dönüyor çünkü.
Aynen belli abi zaten.
Benim beyaz yok.
Benim beyazım yok.
Bu arada bu hafta filo kuşu da fazla yok arkadaşlar. Bir kare zannedersem çektim. Savaş abinin tezgahta. Önümüzdeki hafta inşallah gelir. Arkadaşlar unutmadan bu hafta 3 bölüm çekeceğim. Bilginiz olsun. Bu 3. bölümü uzun tutacağım. Önümüzdeki hafta inşallah telafisini yapacağız. Kolay gelsin abi.
Cem hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Demkeşe ne diyorsun abi?
Abi onu en son 400'e vereceğim.
Bunun erkek
400'e vereceğim. 400 lira arkadaşlar.
Ama hayır.
Erkek değil mi?
Kolay gelsin abi. Geldik Erhan abinin tezgahına, güzel tezgahına. Her hafta söylüyorum arkadaşlar, Erhan abinin telefonu bende var. Kendisi Manisa'da oturuyor. Pazar günleri İzmir'e geliyor pazar için. Kargosu var arkadaşlar. İsteyen, dileyen, beğendiğiniz kuş olursa kargo yapıyor arkadaşlar. Belki duymayanlar vardır diye her hafta böyle tekrar ediyorum. Kusura bakmayın onun için de.
Erhan abi de yok yok. Her şey var.
Canı sıkıyorlar.
Bakalım bu tarafa ya. Ben de o güzel yüzünü bir çekelim.
Benim yavrulara benziyor.
Hayırlı işler.
Tavulu ben sonra hepsini posta çektim. He? En son tavulu hepsini posta çektim.
Erhan abi, beyazı mı çıkaracaksın?
Çıkarayım seni için.
<laughs> Eyvallah.
Ben istedim de senin için.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Şöyle güzel bir demkeş.
Demkeş aynen.
Ama haftaya sana öyle kuşlar getireceğim ki
Önümüzdeki hafta mı?
aklını alacak.
<laughs> Hadi bak.
Billah.
Hayırlısı olsun bakalım.
Amin amin. Çok dehşet, çok güzel kuşlar getireceğim haftaya.
Şey mi? Oyun kuşu mu?
Her şey.
Her şey var.
Ne ararsan.
Yok yok diyorsun yani.
Postası, döneği, şuyu, buyu ne ararsan var. Postanın kralı gelecek. Hollanda gelecek, dragonlar gelecek. Yani istemediğin kadar kuş var.
Meraklandım şimdi ha.
Haftaya ilk etapta zaten saatlerce burada tane tane çekim yapalım.
Aynen.
Böyle güzel bir demkeş erkeğimiz var.
Aha.
Hangisi abi? Tamam bak ben Cem sen böyle
Tamam abi çekerim ben, sen müşteriye bak.
Geldim abi. Şu siyahlı posta var ya.
Haftaya bakalım arkadaşlar.
Ortada var ya bak. O mu?
Dayı işte. Çakallar işte mi?
Bunlar arkadaşlar 600 lira.
Maviler renkler var. 150 dedim.
Sana ne?
10 kişi geliyor bir salam veriyor 500 lira amına koyayım.
Ay, maşallah. Ne güzeller yaratıyorsun be. Sepetlere ne istiyorsun?
600.
600. 600 TL.
Satılık değil o. Ne? Satılık değil.
Hadi bakalım. İsmail abi
Devam edelim biz arkadaşlar.
Tabii. Baba nereye bak?
Hadi helalleşelim. Vallahi param yok. Sen beni anlamıyorsun. Ver hadi. Ver. Hadi ver 250.
Tane dedim değil mi? 275. Tamam. <laughs> 275. Baskalar aynen. Selam olsun İstanbul'a. Edirne Kapı'ya, Halkalı'ya.
Alüminyum renk kataloğu diye yaz.
Hakan abinin de telefonu var arkadaşlar. Oyun kuşu özellikle isteyen yoruma yazsın. Hemen numarasını yazarım ben size. Rüzgar var. He? Sizin değil mi? He. Anladım.
Amca bir tane bağla.
İzle abi. Ha, ne oldu?
Kırmızı ne oluyor ya?
Ona hiç bulaşma, sen onu alamazsın.
Alamam.
Alamazsın. Evet. Çok pahalı. Aldın mı abi?
İnşallah yakaladık.
He? Yakaladın mı?
Yakaladım herhalde.
Attın bir tane daha.
<laughs> Yok yok, zahmet etmesin ya, müşterisi de var.
Kuşlar o adamlar kuşuyla getirmiş de.
He, anladım.
Fi fi fi.
İşinden etmeyelim Hakan abiyi.
Bir tane daha güzel bağlasana. Bir tane daha bağlasana.
Ben çok sinirlendim. Vallahi bir tane dalaşıp geldi.
Yok daha gelmemiş. Rüzgarlı havada da çek.
Evet. Dengeyi sağlayamıyor hayvan. Kafa kuyruğa ne diyorsun?
750.
750. Tek değil mi o?
Evet erkek.
Kendine mi aldı?
Vallahi içinde geldi diyeyim.
He. <laughs>
Bir dakika bekle.
Rüzgar atıyor arkaya. Neyse, önümüzdeki hafta görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Kuyruk güzel mi?
Onu mu? Çekelim ya.
Yakala.
Yakala bakalım.
Yakala baksın abi. Eski soru.
Ne yapalım biliyor musun? Üçüncü bölümü kapak resmi yapalım bunu. Olur mu? <laughs> Maşallah.
Kendi oynatırım.
Çevirsene şu tarafa doğru. Aynen. Tamamdır. Sağ olasın. İyi seyirler olsun arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.